Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet hanımlar, şöyle bir model başladım sizler için. Çok güzel dantel gibi otuz sekiz kırk bedene olur. dört tane motif uyguladım. Zaten model çok güzel. Önden hem önden hem arkadan. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel, zarif bir model. İsterseniz çeyizlik yeleklerinizde, isterseniz günlük yeleklerinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir yelek modeli. Tığım şöyle göstereyim. bir nokta elli milim. Şöyle sizler de görün. Gördüğünüz gibi bir nokta elli milim. İpim ise Alize Angora'nın, e, krem simli ipinden. Siz dilediğiniz renklerden başlayabilirsiniz. Dilediğiniz gibi uygulayabilirsiniz. Şöyle bir, e, yine Alize'nin tek renk bir ipinden başlayacağım. Hemen modelimize geçelim hazırsanız. Şu alt sırasından başlayacağız. Şöyle üçlü gruplar yapacağız. İlk önce bir tane, e, şu kadar bir model için yedi tane üçlü grup lazım bize. Gördüğünüz gibi yedi tane üçlü grubun üzerine bir tane model başlıyoruz. Bu şekilde artırmalarınızı da siz bedene göre ayarlayarak bu şekilde uy-, uygulayabilirsiniz. yedi model, bir yedi tane üçlü grubun üzerine bir model, yedi üçlü grup üzerine bir model. Bu şekilde istediğiniz gibi modelinizi, e, yelek bedeninizi ayarlayabilirsiniz. Zincirimizi şöyle çekelim. beş zincir çektim. Tığımı doladım. Yuva yapmaya gerek yok. Ben daha öncelerde burada yuva yapıyordum. E, yuva yapsanız da olur. Şöyle küçük bir yuva yapsanız da olur. Biz de öyle yapalım olmazsa. beş tane zincir çektim. İlk başladığımız yerden şöyle zincirimi alarak kaydırma tekniğiyle kapattım. üç zincir çektim. İşimi şu şekilde yuvanın içine batacak şekilde çevirdim. Tığımı doladım. Yuvanın içine bir trabzan. Bir tane de yanında zincir vardı. Bunu da e, trabzan olarak sayıyoruz. üç tane üçlü grubumu yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı grubun içine üç trabzan daha yapıyorum. iki defa da çekiyorum trabzanlarımı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geriye döndüm. Yine tığımı doladım. üç zincir çekmiştik orta kısma. Yine oraya batarak üçlü gruplarımı bu şekilde yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım.
Yine aynı yere, aynı boşluğa üçlü grup daha yapıyorum. Elinizi ne sıkı tutun ne de gevşek tutun. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geriye döndüm. Yine tığımı dolayıp aynı orta kısımdaki üç zincir çekmiş olduğumuz boşluktan şu şekilde üçlü gruplarımızı yapalım. Yine üç zincir, yine beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Yine işimi çevirdim. Bu şekilde yuvalarımızı hazırlayalım. Ben şimdi iki model üzerinden anlatım yapacağım için iki model, o iki modelli kadar örüp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi alt kısmının üçlü gruplarımızı hazırladım. İki tane motifimiz buraya yeterli. Şimdi alt kısmını yaptığımızda şöyle bir şey oluyor. Modelimizi alt kısmını üçlü gruplarımızı bitirdik, yaptık. En son şöyle değil de şu bakın şöyle köşeye yapacağız üçlü grubumuzu. Onun için bir tane eksik olursa onu şu köşeye yapacağız. Yani şuraya. Şimdi yapacağımız gibi. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kesinlikle içinizde bir şüphe olmasın dedikten sonra modelimize başlayalım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, tığımı doladım. Bakın şuraya, yani şu trabzanın, üçlü trabzanın tek tarafına buraya üçlü gruplarımızı yapıyorum. Bir tanesi zincir olarak çekmiş olduğumuz zincir olarak kabul ediyoruz. Yanına iki tane trabzanımı yaptım. üç zincirimi çektim. Yine aynı noktaya üçlü bir trabzan daha yapıyorum. Trabzanlarımı iki defa da çekiyorum. Şimdi burada çek-, çekmiş olduğumuz zincir sayılarını ben size söyleyeceğim ama siz elinize göre bu zincirlerin sayılarını ayarlayın. Benim çektiğim zincir elime uygun. Sizinki gevşek veya sıkı olursa siz ona göre ayarlayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hatta burayı dört zincir çekelim.
dört zincir çektim. Buradaki iki trabzan arasındaki boşluğa battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine bakın buradaki trabzanın iki trabzan arasındaki beş zincir çekmiştik. Buraya battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Buradaki tepe boşluğuna iki zincirin iki trabzanın arasındaki tepe boşluğa bir trabzan ile bu şekilde bir trabzanımı yaptım. Yanına iki, yanına bir tane daha üçlü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı noktaya üçlü bir trabzan grubu daha yapıyorum ki bu bizim ortada giden şu üçlü gruplarımız. Yine bir, iki, üç, dört, dört zincirimi çektim. Şu başlarda dört zincir çekebilirsiniz. Eğer baktınız sıkı oldu, beş zincir çekebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Aralara beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Yine şurada görmüş olduğunuz ilk başladığımız yerdeki trabzanın boşluğuna batarak yine buraya bir üçlü grup yapıyorum. Bu da bizim kenardaki giden üçlü gruplarımız. Şunla bu bizim kenarda giden üçlü gruplarımız. üç zincir çektim. Yine aynı noktaya üçlü bir trabzan grubu daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geriye döndüm. Bakın ilk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. beş zincirimi çektim. Yine buraya üçlü grup bu şekilde bu direklerimiz devam edecek. Model boyunca sürekli üç zincir, üç trabzan bu şekilde devam edecek. üç trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine aynı noktaya üçlü bir trabzan grubu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi şuradaki trabzanın boşluğuna bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine şuradaki trabzan, trabzan değil zincir boşluğuna bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradaki zincir boşluğuna bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Yine orta kısımdaki üçlü grupların tam ortasına batarak üç trabzan sağa, üç trabzan sola, ortaya üç zincir, bu şekilde ikinci sıramızı devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine ikinci modelimiz için de buradaki çekmiş olduğumuz zincirin yarısından batıp sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine buradaki zincirin yarısından batıp sık iğne ile kapattım. Bu sıramızı bu şekilde tamamladım. Yine kenardaki üçlü trabzan gruplarımı da yapıyorum. üç zincir çekiyorum orta kısma. üç sağa, üç sola, bu şekilde, bakın bu şekilde ikinci sıramızda tamamlamış olduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geriye döndüm. Modelimizde üçüncü sıradayız. Yine üçlü trabzan gruplarımı yapıyorum. üç zincir, aynı noktaya üç trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şuradaki bu sırayı boş bırakıyorum, bu zincir boşluğunu. Şuradakine batıp sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradakinin önde gelen zincir boşluğuna batıp yine kapattım. Burada bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığımı doladım. Ortadaki trabzan boşluğuna yine üçlü gruplarımı yapıyorum. üç zincir, üç trabzan. Bakın birinci yuvamızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi modelimizi buradaki oluşturmuş olduğumuz yuvanın üstüne kuracağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine buradaki birinciyi boş bırakıyorum. İkinciye sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine önde gelen, bakın önde gelen zincir boşluğuna batarak buraya bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığımı doladım. Yine üçlü trabzan gruplarımı buraya yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. üç trabzan. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geriye döndüm. Bakın alt zeminimiz bu şekilde hazır olmuş oldu. Şöyle. Zincir sayısının önemini gördünüz mü? Nasıl güzel. Sıkı da değil, gevşek de değil. Gayet güzel. Şimdi üçlü gruplarımı yapıyorum. üç trabzan yaptım. üç zincir çektim. Yine aynı boşluğa üçlü trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Şuradaki yuvaya sık iğne ile batıyorum. Sık iğne ile batıp kapattım. Bir zincir çektim. İşimi çevirdim. Şöyle. Buraya bir, iki sık iğne yaptım. Tığımı doladım. Bu iki sık iğnenin üzerine yalancı sık iğne yapıyorum. üç oldu. Yine tığımı doladım. Yine aynı yerden girip üç, dört. Yine tığımı doladım. beş. Yine tığımı doladım. altı. Yine tığımı doladım ve yedi. Bunları biraz gevşek yaptım gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. sekiz zincir çektim. Bir önceki yedi idi. Bu sefer sekiz zincir çektim. Yine aynı yuvanın boşluğuna batarak sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İşimi şu şekilde tutup çevirdim. Yine aynı zincire bir, iki sık iğne yaptım. Tığımı doladım. Bu iki sık iğnenin üzerine sayıyoruz. Yalancı sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. yedi zincir, sekiz zincir, bu sefer dokuz zincir çektim. Aynı boşluğun içine yine sık iğne ile batıp bir zincir çektim. Şimdi buraya dokuz e, dolgu yapacağız. Zincirimi çektim. Bu iki sık iğne hep sabit. Sürekli modelimizi başlarken iki tane sık iğneyi yapacağız. İki sık iğnemi yaptım. Böyle e, dolgumuzu yaparken en alt kısma hep iki sık iğne yapacağız. Üst kısma doğru da böyle genişleterek yapacağız. İki sık iğnemi yaptım, doldurdum. ikinin üzerine sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi dokuza kadar çıkmıştık burada. Şimdi tam tersini yapacağız. dokuzdan sekiz, yedi. sekiz zincirimi çektim. Yine aynı boşluğa sık iğne ile battım. Bir zincir çektim. iki sık iğnemi yaptım. bir, iki sık iğnemi yaptım. Tığımı doladım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çektim. Yine aşağıdaki boşluğa batarak kapattım, sık iğne ile battım, bir zincir çektim. İşimi çevirdim. Yine iki sık iğne. Tığımı doladım. üç, dört, beş. Elimi sıkılayarak gitmiyorum. Gevşeterek gidiyorum buraya doğru. altı ve yedi. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde midyelerimiz hazır olmuş oldu. Bunu da şu kafesliği verebilmek için yapıyoruz. Şu kafesliği verebilmek için bu şekilde yapıyoruz. Bir zincirimi çektim.
Tığımı doladım. Üçlü grubumun ortasına batarak bir trabzan yaptım. Yine üç tane trabzanımı iki defa da çekerek yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı boşluğa üçlü bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde birinci midyemizi oluşturmuş olduk. İkincisini de aynı şekilde yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Boşluğa batarak bir zincir çektim. iki sık iğne. Tığımı doladım. üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Aynı boşluğa batarak sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. iki sık iğne. Tığımı doladım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Aynı boşluğa sık iğne ile batıp bir zincir çektim. İşimi çevirdim. iki sık iğne. Tığımı doladım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Aynı boşluğa batıp sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. iki sık iğne. Tığımı doladım. bir pardon üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Aynı yuvaya battım. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir, iki sık iğne. Tığımı doladım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Pardon, buraya yedi yapacaktık. yedi yaptım. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Yine üçlü gruplarımı yapıyorum. üç zincir. Yine aynı yuvaya beş zincir. Bakın. Bu şekilde modelimizi kurup hazırladık. beş zincir çektim. Hani burasını derseniz ki ben sayıyı aklımda tutamıyorum. Dümdüz yapabilir miyiz? Tabii ki yapabilirsiniz. Şöyle bir ovallik verebilmek için biz bu şekilde yapıyoruz. Üçlü grubumu yine yaptım. üç zincir. Yine aynı boşluğa üçlü bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şuradaki boşluğu boş bırakıyorum. Şuradan ikincisinden, yani şuradakinden değil de yanındakinden sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine buradaki boşluktan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine şuradaki boşluktan sık iğne ile bir, iki, üç, dört zincir. Şuradaki boşluktan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın bu şekilde hepsini toplamış olduk. Bir sonraki yapacağımız midye kabuğunun bu şekilde yuvalarını oluşturacağız. üç zincir çektim. Buradaki üçlü trabzan grubumuz bu şekilde devam edecek. Hep bu şekilde devam edecek. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İkincisinden sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört zincir. Yine ikisinden sık iğne ile battım. dört zincir, bir sık iğne. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. dört zincir, üçlü trabzan grubum. üç zincir çektim. Yine aynı boşluğa. Eğer hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videolarımı yavaşlatarak dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yine beş zincirimi çektim, geriye döndüm. Bakın arka sırası. Modelimizin arka yüzü, modelimizin ön yüzü. Yine üçlü grubumu yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı boşluğa üç trabzan yaptım. Aşağıda dört zincir çekmiştik. Burada beş zincir. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buradaki boşluğu bırakıyorum. İkinci yuvanın içine sık iğne ile batıyorum. Yine dört zincir çekiyorum. Bir önceki yine bu şekilde sık iğne ile kapatıyorum. dört zincir. Buradaki boşluğa da batıp sık iğne ile kapatıyorum. beş zincir çektim. Yine üçlü trabzan grubumu model boyunca bu şekilde devam edeceğiz. üç zincir, üç trabzan bu şekilde yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir boşluğa batıp sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. Yine boşluğa batıp sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıp sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine çok zevkli bir model, gerçekten çabuk ilerliyor. Eminim siz de beğenerek yaparsınız. Yine üçlü trabzan gruplarımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geriye döndüm. Yine kenardaki üçlü trabzan gruplarımı yapıyorum. Bakın dört zincir çekmiştik. Buraya beş zincir çekmiştik. Bu sefer altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Buradaki iki tane kaldı zaten. Buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir tanesini de buraya batarak bu şekilde burayı kapatmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine üçlü trabzan gruplarımı da yapıyorum. üç, iki, bir diye yapmış olduğumuz midye kabuklarının üstünü bu şekilde bakın yapmış olduk. Yani bu şekilde üç yuva, iki yuva, bir yuva bu şekilde üstünü bu şekilde kapatmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuna sık iğne ile batıp iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir sonraki midye kabuğunun yuvasını bu şekilde oluşturmuş oldum. altı zincir çektim. Yine Üçlü gruplarımı yapıyorum. Evet, bu şekilde bakın. Modelimizi bu şekilde başlamış olduk. Böyle gördüğünüz gibi iki tane modelimizi bu şekilde başlamış olduk. Tabii ki beyazdan çok güzel oldu gördüğünüz gibi. İsterseniz simli iplerden, isterseniz de bu şekilde sade iplerden yapabilirsiniz. Rengi çok güzel ama kamerada biraz değişik duruyor. Siz istediğiniz renklerden çalışabilirsiniz. Bir sonraki midye kabuğunu buraya aynı bu aşağıda yaptığımız gibi devam edeceğiz. Bu şekilde modelimizi, bugünkü modelimizde bitirmiş olduk. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.